Yine bir başka örnekle test sorusuyla devam ediyoruz. Verilen px eksi bir eşitliğinden px'in x artı bir ile bölümünden kalanı bulacağız. X artı bire böleceğim. O zaman bunun sıfır olduğu değeri bulacağım. Yani bunun kökü demek x yerine eksi bir yaz demek. Eksi biri sorulan polinomda yerine yazıyorum. Demek ki biz p eksi biri bulmamız isteniyor. Bizden p eksi birin bulunması isteniyor. Gayet açık. Defalarca yapmış olduk. Bölen kalan ilişkisi bu şekilde hareket edilecek. P eksi biri bulmak. Şimdi yapacağım iş bölen kalanla ilgili değil. Ben p eksi biri nasıl yapayım da bulayım? Hani bunun içini p eksi bir yapmak bölen kalanla ilgili bir şey değil. P eksi birde burayı öğrenci arkadaşlar genelde karıştırıyorlar. Burayı karıştırmayacağız. P eksi biri bulmak için buraya sıfır, x gördüğüm her yere sıfır yazıyorum ve cevabı gayet basit bir şekilde şunlar gittiğinden yedi buluyorum. A seçeneği. Yine bir başka örnekle devam ediyoruz. Bolca örnek olmuş oldu. Px'in ve Qx'in x eksi üç ile bölümden kalanlar verilmiş. Tamam. Sonra şu paragrafta veya şu satırımızda diyelim x eksi üçe bölüp kalanı bulacağız şu söz konusu polinom. Bölenin kökü. Bunun sıfır olduğu değer x yerine kaç yazmışız? üç. O zaman buraya üç yazarsam P üçü bana eksi dört vermiş. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Q üçü bana beş vermiş. İlk önce bilgileri aldık. Şimdi sorulana yoğunlaşıyorum. Yine bunun kökü. Bunun sıfır olduğu değer hangi x noktasında? üçte. Hangi polinom soruluyor? Şurası. Burada x gördüğüm her yere üç yazıyorum. Şurada şu soruluyor bana. X gördüğüm her yere üç yazıyorum. O zaman P üç çarpı Q üç artı iki Q üç. P üç Q üç. E şu P üçü vermişti bana eksi dört çarpı. Şurayı da vermişti beş. Aynısı burada da var. iki kere beş. İşte bizden bu isteniyor. Eksi yirmi artı on. Cevap eksi on. Yani B seçeneği olacaktır. Bir tane daha soru. Bu sefer birazcık daha formatımız değişik. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden Px polinomu x eksi iki, x artı bir ile ayrı ayrı bölündüğünde kalanlar eksi dörtmüş. Bölümlerinden kalan eksi dörtmüş. Buna göre şu Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan bulunacak. Buradaki cebirsel işlemleri sabırlıca yapmak gerekecek. Şuranın kökü sıfır olduğu değer x üçtür. x üçü şuraya yerine yazıyorum. Bizim aradığımız P üçtür. Neyi aradığımızı tespit ettik. Hedefimizi tespit ettik. P üçü bulacağız. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinom şu şekildedir.
X kare artı bx artı c şeklindedir. X eksi ikiye bölmek, x yerine iki yazmak demektir. Yani p iki eksi dört olarak vermiş. X artı bire bölmek, x yerine eksi bir yazmak demektir. Onu da şuraya bir yere yazalım. P eksi bir eksi dört olarak vermiş. Şöyle karışmasını ayıralım. Şu iki bilgiyi kullanacağım. P eksi bir eksi dört. Şuraya eksi bir yazacağım. X yerine eksi bir yazdım. bir yapar. Eksi b yapar. Artı c. <clears throat> Burasını eksi dört buldum. Şu eksiyi de şuraya koyalım. P ikinin de dört olduğunu vermiş. Yine buraya iki yazıyorum. Şuraları iki yazıyorum. P iki eşittir dört. X yerine iki yazmıştık. Şurası iki b artı iki b iki b artı c. O da eksi dörttü. Buradan B C'yi, B ve C katsayılarını bulmamız gerekiyor. Taraf tarafa çıkarma işlemi yapsak, birden dört çıksa eksi üç, eksi B'den artı iki B çıksa eksi üç B, artı C'den artı C çıksa bir şey kalmaz. dörtten dört, eksi dörtten eksi dört aynı şey çıksa sıfır. Bunu sıfır yapan B değeri eksi bir. B'yi bulduk. Eksi bir. Eksi biri şurada yerine yazsam. Eksi dört eşittir. B yerine eksi bir yazsam. Eksi ile çarpsam artı bir, yanında da bir var. Buradan da C'yi buluruz. Şu artı iki karşıya eksi geçer. C'yi buluruz. Eksi altı. B'yi ve C'yi bulduk. Polinomu bulmuş olduk. Bunları yerine yazalım. B ve C'yi bulduk. Polinomumuzu da yerine yazalım. Eksi bir ve eksi altıyı yazıyorum. X kare eksi x eksi altı oluyor. Söz konusu Px polinomu buymuş. Aradığımız P üçtü. Hemen üç yazıyorum şuraya. Şuraya da üç yazıyorum. Şuraya da üç yazıyorum. dokuzdan üç çıktı. Bir de eksi altı sıfır. Yani bir tam bölme işlemi var. Cevap C seçeneği oldu. Şimdi bölen kalanda birinci daldı bu anlatmaya çalıştığımız bolca örnek ve test sorusu çözdüğümüz kısım. İkinci kısım, ikinci dal dediğimiz yer. Şuraya ben kısaca bölen kalan ilişkisini bir daha yazıyorum. Bölüm, bölen artı kalan. Bir daha yazıyorum hatırlatma babından. Şuradaki Qx az önceki örneklerde şu şekildeydi. Ax artı B şeklindeydi. Şimdi Qx'imiz ikinci dereceden olursa ne olur diye düşünüyoruz. İkinci dalda buna bakacağız. Qx ikinci dereceden bir polinomsa bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Yüksek dereceyi yalnız bırakacağız. Bu x kare yerine bunları yazacağız. İfadesi bölünen polinomda x karelerin yerine yazılır. Bu işlem kalanın derecesi. Tabi ikinci dereceden bir polinoma böldüğümüz için kalanın derecesi x kareden küçük olana kadar devam edilir. Bu yöntemle soru çözülürken denkleminde kök bulma veya sadeleştirme yok. Yani sadeleştirme yapmayacağız. Ne demek istiyoruz? Yine örneklerle izah etmekte fayda var.
Bir örneğimiz var, bir örneğimizde buna devam edersek Px polinomunu birinci, ikinci, üçüncü dalda gene Px olarak vermişiz. Ama şimdi x kare eksi ikiye böleceğiz ve kalanı bulacağız. Yine bunun sıfıra eşitlenmesinden, sıfıra eşitlenmesinden x kare yerine iki yazılması suretiyle kalan bulunacak demek ki. O zaman x kare burada var. Şöyle bir gösterelim. X karenin karesi şurada da var. X kare var. Fazladan x çarpanı var. Burada da x kare var. Burada x kare yok. Burada da yok. Önemli değil. Bizim için şu birinci sorumuzda, örneğimizin birinci dalında x kare yerine iki yazacağız. Bu kadar. ikinin karesi dört. iki kere beş on. Bir de eksi, eksi x'imiz var. on x. X kare var. iki yazdım. üç x var. Eksi iki var. Eksi iki ile artı iki gitti. Bir dördümüz var. Bir eksi on x, bir de üç x. Yani bunu toparlarsak dört eksi yedi x'tir kalan. Buna da kx diyebiliriz. Kalan polinom bu. Şimdi ikinci dalda, ikinci sorumuzda x kare artı biri sıfıra eşitliyorum. X kare eşittir eksi bir. Burada x karenin eksi bir olduğu bir reel sayı yok. O bizi ilgilendirmez. O bizi ilgilendirmez. Önemli olan derece düşürme de zaten yok. Önemli olan şu eşitliği bulmamızda. X karenin karesi var burada. Yani eksi birin karesi yazıyorum. beş tane x kare var. Fazladan x var. Az önceki örnekte de çözdüğümüz gibi, birinci dalda çözdüğümüz gibi x kare yerine eksi bir yazıyorum. üç x eksi iki. Düzenlemek zorundayım bunu. bir. Şurası artı beş x. Artı beş x. Şurası eksi bir. Artı üç x eksi iki. Birler gitti. Şurası sekiz x yaptı. Bir de eksi ikisi var. Yani sekiz x eksi ikidir bunun kalanı. İkinci sorumuzun kalanı budur. X kare yerine eksi bir yazdım. Son olarak bu örnekte. Şimdi burada şöyle hata yapılıyor. X kare artı x'e bölmek demek. X kare artı x'e bölmek demek. Bunu sıfıra eşitleyip x kare yerine eksi x yazmak demek. Burada hemen x'leri sadeleştireyim. X yerine eksi bir yazayım diyen arkadaşlar oluyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yapmaya hakkımız yok. Bazı sorularda belki yapmaya hakkımız var ama bu örnek için ve bundan sonraki örnekler için biz yapmamaya çalışacağız ki tek harekette doğru sonuca ulaşalım. X kare yerine eksi x yazacağız. Yine şu polinomumuzu şu geniş yere x karelere göre düzenleyerek yazalım. Şurası x karenin karesi. Eksi beş tane x kare ve x çarpanı var. Artı x kare var. Artı üç x eksi iki var. X kare gördüğüm yere eksi x yazdım. Eksi x yazdım buraya. Eksi x'i buraya yazdık. Şuraya da yazdık. Eksi x. Şuraya da yazdık. Bakalım ne çıkacak. Buradan kalana doğru geçeceğiz şimdi. Eksi x'in karesi x kare. Eksi x'i x ile çarp x kare. Eksi ile eksi artı yapar. Artı beş x kare.
Gene x kare geldi. Önemli değil. Eksi x artı üç x eksi iki. Az önceki notta da bilgide de söylemeye çalıştığımız gibi bir daha x kare çıktı. Bir daha x kare yerine eksi x yazacağız. Yani buraya da eksi x yazacağız. Şuraya da eksi x yazacağız. O zaman eksi x'ler çoğaldı. Bir tane burada var. beş burada var. altı. Bir tane de burada var. yedi. Eksi yedi x oldu burası. Eksi yedi x artı üç x eksi iki. Yani eksi dört x eksi dört x eksi dört x artı eksi iki şeklindedir kalanımız. Evet, bir başka test sorusuyla bölen kalana devam ediyoruz. Px polinomunun x kare eksi x eksi bir ile bölümden kalan soruluyor. Yine bölenin kökünden hareket ediyoruz. Şurayı sıfıra eşitliyoruz. Sıfıra eşitliyoruz. X kare gördüğümüz yere x artı bir yazıyoruz demek oluyor. Kalana ulaşabilmek için yüksek dereceli terimi bir tarafta bırakıyorum. Eşiti olan x artı biri buralara yazmak zorundayız. Şimdi burada şu cebirsel işlemleri sabırla yapmamız lazım. X kareye göre düzenleyelim. X üzeri dördü düzenledik. Şurasını da düzenledik. X küpü de düzenledik. Şimdi dediği yani x kare yerine x artı bir yazarsak şurada x artı birin karesi x çarpı x artı bir. Şuraya da x artı bir yazdık. Sonda zaten x artı bir vardı. Şimdi şu parantezi açmak zorundayız. Şurayı da açmak zorundayız. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı. İkincinin karesi, açtık bunu. Şurayı da açarsak x kare artı x yapar. X kare artı x yapar. Artı. Şurayı bir toparlarsak iki x artı iki yapar. Yine x kare çıktı karşımıza. Fark etmez. Söylemiştik bunu bilgi içerisinde. Bir daha x artı bir yazacağız. Birkaç seferde çıksa karşımıza her seferinde dereceyi x kareden küçük yapabilmek için x karenin eşiti olan x artı bir yazacağız. X artı bir yazdık. Şimdi bunları toparlamamız lazım. Şu x artı bir, iki x, x artı bir, bir var, x artı bir var, x var, iki x var, iki var. Bunları bir toparlayalım. Yani bir tane x burada var. iki de burada var, üç. Bir de burada var, dört. Bir tane burada var, beş. iki de burada yedi. yedi tane x geldi. Uzun uzadıya bir daha yazmaya gerek yok. Sabit sayımız artı bir, artı bir daha, bir daha üç etti. iki de buradan geldi, beş. Yani bunun ismi kalan polinom olmuş oluyor. yedi x artı beş cevap D seçeneği olacak. Bir soruyla daha devam ediyoruz. Sondan bir önceki sorumuz. Px polinomunu x kare artı üç ile böldüğümüzde kalansız bölünebilmesi için kalansız bölünebildiğine göre v artı n'yi bulacağız. Kalansız bölmek ne demek? Şu polinomun kökü olan x kare artı üçün sıfır olduğu x kare gördüğüm yerlere eksi üç yazacağım. Neticede kalan sıfır çıkacak. X kare burada var. Nerede var? Px eşittir x kare çarpı x var. Artı bir de üç x kare de var.
Eksi mx artı n. X kare gördüğüm yere eksi üç yazıyorum. Şurada var. Eksi üçü yazdık. Şuraya da eksi üçü yazdık. Ve kalan polinoma geçmiş oluyorum şimdi. Eşittir. Eksi üçte x'i çarptım. Eksi üç x. Eksi üçte üçü çarptım. Eksi dokuz. Eksi mx artı n. Kalan sıfır olduğu için bunu sıfır eşitleyeceğim. Şuranın x'e göre düzenlendiğinde eksi üç eksi mx artı sabit terimi n eksi dokuz sıfır olabilmesi için şu sabit terim de sıfır olmalı. Şu x'in katsayısı da sıfır olmalı. Yani n dokuz olacak. Buradan n dokuz. N dokuz. Şu ifadenin sıfır olabilmesi için m de eksi üç olacak. Toplamı da altı olacak. Cevap B seçeneği. Son bir örnekle polinomlarda bölen kalanın ikinci dalını, ikinci kısmını bitirmiş olacağız şimdilik. Bu örneklerde yeterli sayılabilir. Polinomumuz x kare eksi iki x artı üç polinomuna bölümünden kalanı kaçtır şeklinde sorulmuş. Yine bunun sıfır olduğu yeri alacağız. Fakat burada bir farklı bir çözüm veya farklı bir yaklaşım diyelim uygulayacağız. Bunu sıfır eşitleyip x kare eksi iki x gördüğüm yere de eksi üç yazabilirim. Şunu da yazabilirim. X kare yerine iki x eksi üç de yazabilirim. Aynı şey demek oluyor. Bunu yazmakla şunu yazmak bölen kalan ilişkisi açısından aynı şey demek oluyor. Neden böyle bir şey tercih ettik? Bunu değil de bununla çözelim dedik. Çünkü şuralarda gözüktüğü gibi burada da eksi katı var. X kare eksi iki x var. İşlemleri kolaylaştıracak. Buraya eksi üç yazıyorum. Şuraya da eksi üç yazıyorum. Burada eksi katı var. Yani artı üç yazıyorum. Eksi üç artı iki daha eksi birin dördüncü kuvveti oldu. Gayet kolay bir işleme geçiş yapmış oldum. Niyetimiz buydu. Eksi iki yapar burası. Eksi ikinin kübünü alacağız. Şurası üç yaptı. Eksisi vardı. Eksi on dört. İşte kalan budur. Bu basit dört işlemi yaparsak şurası bir yaptı. bir. bir. Şurası eksi sekiz yapar. Eksiyle de çarpıyorum. Artı sekiz. Şurası eksi on birdi. dokuzdan on bir çıkarsak cevap eksi iki E seçeneği olacak.